Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videosunda Lucanet Virman hareketlerin içerisinde neler var, bunları anlatacağım size. Arkadaşlar, Virman hareketlerine giriyoruz. Burada borç dekontu, alacak dekontu, banka işlemleri ve kasa işlemlerimiz mevcuttur. Alacak dekontu nedir arkadaşlar? Daha önceki videolarımda anlattığım gibi işte aramızda fark varsa, ya girmediğimiz bir şey varsa, unuttuğumuz bir şey varsa, firma olsun, personel olsun, kasa olsun ya da farklı bir durum olsun. Burada filtrelemek için borç